Benim arkadaşlar. Biliyorum biraz garip bir giriş yaptım. Lakin devam. İşte bu arkadaşlar. Biliyorum çoğunuzun cebinde aynı benim gibi beş kuruş para yok. Lakin bu beş kuruş olmadığı zamanlarda bile aramızda birçoğumuz hala oyun oynamak için can atıyor. Bu yüzden sizlere bugün muhteşem bir kampanya ile karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorum reklam almadım. <laughs> Keşke alsam. Lakin reklam almasam bile size yardımcı olmak benim için ayrı bir mutluluk. Bu yüzden reklamdan sonra hemencik e, reklam almadım dedim ama farklı bir reklam. Reklamdan sonra hemen görüşeceğiz. Haydi bakalım.
Günlük hatırlatma. Bazen bazı insanlardan vazgeçmen gerekir. Umursamadığın için değil, umursamadıkların.
Evet arkadaşlar. Videonun başında söylediğim üzere çoğunuzun cebinde beş kuruş para yok. Aynı benim gibi. Ve şu anda oyunlar beş yüz, altı yüz, yedi yüz lira. Sanki eskiden biz beş yüz altı yüz liraya bir tane en kaliteli kaç yirmi dört yirmi bir
Ya bu YouTube'daki izleyiciler
vites çok kaliteli bisiklet alırdık. Lakin şu anda oyun dahi alamıyoruz arkadaşlar. Gör-, görmeniz lazım aklınız bile oyun fiyatlarını. Hatta bu gösterdiğim sitede o beş yüz, altı yüz, iki yüz, üç yüz liralık oyunların hepsi sadece çok ekmek parasına arkadaşlar bir tane site veriyor. Ve bu site çoğunuzun bildiği bir şey arkadaşlar. Yani adamlar dünyanın en iyisi ve en büyüğü. Bu dediğim şey ise Amazon Prime Gaming arkadaşlar. Birçoğunuz bunu biliyorsunuz. Lakin yani aranızda birçoğunuz da bunu kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu gel ve bunu kullanmayarak gerçekten hayatınızın şansını tepiyorsunuz arkadaşlar. Peki bu Prime Gaming ne arkadaşlar?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm.
İçinde sekize yakın oyun bulunduran ve bu oyunlar dandik oyunlar değil arkadaşlar. İçinde Football Manager iki bin yirmi iki var. Oyunun fiyatı beş yüz altı yüz lira mı ne? Assassin's Creed Origins var. Hatta ben de şu anda oynuyorum, kaç otuz beş seviye miyim? otuz, otuz, otuz küsür seviye miyim diyeyim. O da iki yüz yetmiş lira. Shadow of Mordor diye bir oyun vardı. O da yüz altmış beş lira falan. Diğer bir sürü daha oyunlar var. Onları daha isimlerini tam hatırlamıyorum. Oyun içi içerik var. otuzdan fazla oyun içi içerik veriyor ve bunun yanında arkadaşlar bir oyun kampanyası olmasına rağmen yanında ücretsiz dizi ve film izleme hakkı ve Amazon Prime'de mesela Amazon Prime diyorum ama Amazon kendi şirketi var. Kar-, kendi satış şirketi, kargo tarzı bir şey. Onlar daha hızlı hizmet alabilme ve en son olarak ise Twitch'te Prime üyelik alıyorsunuz arkadaşlar. Yani keşke adamlar reklam verse yani. Şu ana kadar ben bu kadar ayrıntılı anlattığını görmedim. Lakin ben bir ücret almasam bile sizden bir like bekliyorum arkadaşlar. Bir abone olup like atarsanız sevinirim. O zaman anlatmaya devam Peki ya bunun fiyatı ne birader? Bu kadar şey veriyor adamlar. Bunların her toplamı bin liradan fazla. Bize bunu kaç para veriyorlar? Kardeşim ilk bir ay ücretsiz çoğu platformda olduğu gibi. Sonra da ise arkadaşlar eğer papara kartınız varsa dört lira. Eğer papara kartınız yoksa ise arkadaşlar iki ekmek varsa sekiz liraya denk geliyor. Yani şu anda çoğunuz şaşırmış gibisiniz. Ben de ilk başta gördüğümde çok şaşkındım. Lakin bu sadece Türkiye'ye özel bir şey. Yani bir Almanya'da, Amerika'da böyle bir şey yok arkadaşlar mesela. Bu kadar uygun fiyata. Benim diyeceklerim bu kadardı. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.